Merhaba, İF Festivali kapsamında gerçekleştirilecek gösterimde Şehir için Ruh Hali Rehberi ve Daha Çocukken Büyürüz temalı seçkileri sizlerle paylaşmak için Alman Kültür Merkezi'ndeyiz bugün.
Yeah.
Merhaba, İF 11. Uluslararası Bağımsız Filmler Festivali kapsamında bilgi almak üzere Alman Kültür Merkezi'ndeyiz bugün. Yanımızda İF Ankara Koordinatörü Bilge Taş bulunuyor. Merhaba Bilge Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyiz. Heyecanlıyız. Festivalin ilk günü.
Evet, bizler de sizi yalnız bırakmamak için geldik.
Çok teşekkürler.
Evet, aslında sizin de dediğiniz gibi İF Ankara Festivali'nin birinci günü bugün.
Evet.
Biraz ve Alman Kültür Merkezi diğer merkezler gibi ev sahipliği yapıyor aslında.
Evet. Evet.
Biraz festivale değinebilir miyiz? Programlarınızdan, etkinliklerinizden bahsedebiliriz mesela.
Hı hı. Tabii bahsedebiliriz. İF Film Festivali 11. senesinde bu sene. Bildiğiniz gibi yenilikçi kimliğiyle tanınan bir festival. Yani kalıpları kıran filmleri, aynı zamanda politik, aynı zamanda yenilikçi, yeni tarzlar deneyen ama teknik ve her anlamda deneyen, fikir olarak da deneyen filmlere kucak açan bir festival. O yüzden çok önemli bir festival. Genç yönetmenlerin kendilerini ifade olanağı buldukları bir merci İF o anlamda. Ankara'da da bu sene 6. yanılmıyorsam 6. senesi İstanbul'dan buraya geliyor. Bu sene ilk ayağı İzmir'de de bir ayak yapacak.
Goethe, yani Alman Kültür Merkezi buradaki kısa ve belgesellerin tamamını ev sahipliği yapıyor. Burada gösterilecekleri. Bunun dışında Ankara Üniversitesi'nin İnsan Hakları Merkezi ile birlikte ortak gösterimler yapıyoruz. Başkent Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi de yine gösterimlerimize ev sahipliği yapıyorlar. Ceppa her zaman olduğu gibi feature, kurmaca yani filmlerin oynadığı, gösterildiği yer.
Evet.
4 gün boyunca festivalimiz devam edecek.
Evet, Bilge Hanım, aslında şöyle bir festivalin içeriğine göz attığımızda bugün için konuşuyorum. Sadece şimdi hemen bakıyorum. İlk olarak baktığım zaman şöyle bir saniye.
Şehir için.
Daha Çocukken Büyürüz seçkisi var sanıyorum.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim. Filmlerinden bahsedebiliriz.
Daha Çocukken Büyürüz aslında hani çocukluk özgürlük alanı olarak tarif edilirken hani bunun gitgide nasıl kısıtların konulduğu, sizi aslında büyüten sınırların konduğu, alanlarınızın belirlendiğini anlatan bir bölüm.
Evet. Aha.
Bu anlamda hem politik hem de biraz pesimist bir bölüm. Çünkü burada hani azınlıklardan gelen bir çocuk olmanın ve hani kendini ana akım toplumun içerisinde ya da çoğunluğun içerisinde temsilinin ne kadar sıkıntılı olduğunu ve kendinizi ne kadar sıkışmış hissedebileceğinizi çok iyi tecrübe ediyorsunuz bu bölümde. O anlamda hem çok politik hem çok önemli, empati kurulabilecek bir bölüm.
Hı hı. Evet, bir de bunun dışında Şehir için Ruh Hali Rehberi seçkiniz var ve buna bağlı olarak birçok hani türleri farklı olan sanıyorum kısa filmleriniz var.
Evet. Evet. Evet.
Biraz da bunlardan bahsedelim.
Şehirli olmak, kentli olmak, yani taşraya çok baktı sinema son senelerde. Hatta şehre bakarken bile taşranın bakış açısını taşıyordu bir şekilde.
Evet.
Taşra sonuçta Türkiye'deki hayatın çoğunu şekillendiren bir aslında nasıl söyleyeyim kemik yapı.
Hı hı.
Çünkü siz kentte de yaşasanız aslında taşradan geldiğiniz ve göç ettiğiniz için çoğu zaman o muhafazakarlıkları bir şekilde taşıyorsunuz. Ama şehirli olmak, yani kentli olmak, buna dair hani filmler var. Ama yine bu filmler çok politik. Hani hangi şehirdesiniz? Yani bulunduğunuz şehir ve onun atmosferi, onun yaşadığı politik iklim çok değiştirebiliyor.
Hı hı. Evet.
Biraz yine milliyetçilik eleştirisi olan bir bölüm aslında bu bölümde.
Evet, bugünkü festivalin bugünkü konularından birazcık bahsettik aslında.
Evet.
Ama bu festival 4 gün sürecek.
Evet.
Bununla ilgili iletmek istediğiniz, vermek istediğiniz.
Hı hı.
Evet.
Mesaj?
Mesela cumartesi günü saat 15'te Büyük Anadolu Yürüyüşü ile ilgili bir belgesel var.
Hı hı.
Biliyorsunuz çok önemliydi bu yürüyüş.
Evet.
Türkiye'nin her yerinden, dört bir tarafından çevre örgütleri birleştiler. Ve hani çok politik bir mesele çünkü HES'lerle mücadele eden köylüler bile cezaevine atılabiliyor ve politik suçlu muamelesi yapılıyor bu köylülere. Sadece topraklarını için mücadele eden insanlara devlet bu uygulamayı gösteriyor. Ve Büyük Anadolu yürüyüşünü yapan çevreci protestocuları da bunu yaptı ve Ankara'dan Gölbaşı'na içeri giremediler.
Evet.
Ve orada çadır kurup soğukta beklemek zorunda kaldılar. O yüzden Ankaralı seyircilerin bir vefa borcu olduğunu düşünüyorum Büyük Anadolu yürüyüşüne.
Evet, bunu da iletelim.
O yüzden saat 15'te filmimizi, arkasından 8 kişilik de ekibi, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen çevreci ekibi izlemenizi ve hani onlarla konuşmanızı öneririz.
Hı hı. Peki Bilge Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür.
Evet, Alman Kültür Merkezi'nden İF Festivali hakkında kısa bir bilgi geçtik sizlere. Daha sonraki söyleşilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.